Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yani video yarım kalmış. Lan. Açılmıyor. Açılıyor. Video yarım kaldı. Elim çevdeymiş. Ondan video durdu. Hiç kusura bakmayın. Şuradan gösteriyorum. Şimdi çay bardaklarını nereye koymam gerektiğini düşünüyorum. Yani benim mutfağım çok küçük. <laughs> Ama şuraya koymayı düşünüyorum. Hemencik bir koyayım. Bir saniye. Şu şekeri de şuraya koyalım. Benim daha önce buna benzer bir metal değil de yani şu plastikte bir tane setim vardı. Belki sizlerde de vardır. Yani vardı ama köyde yarısı kayboldu. O yüzden şunu nereye koysam onu düşünüyorum şu an. Arkadaşlar bu tabakları yani çay tabağı ama yine de şuraya koyayım. Bu tepsinin yeri belli. Burada bayram şekeriyle kolonya falan var. Bu çaydanlığın yeri zaten belli. Şu bardağa artık ihtiyacımız yok. Ay etraf gözüküyordu az daha. Arkadaşlar gördüyseniz kusura bakmayın. <laughs> Şuradakileri de çekiyorum bu arada. Bunu da buraya koyacağım. Arkadaşlar bu ahşap elim tırnağım böyle sürtününce abo. Ha dur bir test yapmadım. Oluyormuş, tamam. Evet arkadaşlar bu da böyle. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve sizleri de çok seviyorum. Öptüm, bay bay.